Tamam yemeye başladım. Tamam.
Aa.
Pardon. Çekim
Fazladan jackhammer var mı?
Yok 4 var. Hatta sen oyna şunu refill'le kendi. Ben savunayım. Bolt falan var bende.
Hı, tamam. Şey var abi, buz kazması var ama.
Hayır bu kazma seni Jack'le vurman lazım.
Odun olan kim var?
Rope getirdi mi ki be Berat?
<chuckles> Abi.
E tamam o zaman sen merdiven basamayız ya.
Ha.
Atacağım abi şimdi kırmızı girdi.
Ne çıkacak bakalım.
Buradan bir şey çıkmayacak da ters duvar çıkar mı diye bakmak için geldim.
Metal.
Yok. Metal çıkacak belliydi zaten, onu biliyorum da.
Şu bir tane daha gitsek ne olur abi?
Gidemezsin. Ters duvar yok mu buranın içinde işte. Orası zaten bir yere gitmiyor. Bakayım. Bir dakika.
Gidiyor ya abi.
Üçgen.
Burası full fake'e gidiyor. Benim beklediğim şey şuydu.
Hmm.
Eğer altından direkt kapıyı çıkartabilseydim buranın altından direkt o kapıya vuracaktım. Benim hedefim oydu.
Şurası da
Dolanmak istemedim.
Bence bunu kırsak şeye, main'e mi gidiyor?
şey abi.
Ne?
Şu metali kırsak.
Bir dakika.
Tamam Berat, sende balta var mıydı? Verir misin?
Tamam.
Jackhammer'ımız var zaten. İlk kapıyı es geçelim. Direkt ilk kapının üzerine vurun ya.
Erkan abi, Erkan abi. Şunu al giy. Kuru.
Gerçi burası da bir şey fark etmeyecek ki. Gene yarım duvarı çıkacak.
Kuru hemen.
Aa, bu da ters kapı. Ters duvar.
Bir şey kırsın, bir şey fark etmeyecek.
Tamam bu. Yok patlayıcı mermi atmayacağım en azından burada.
Kurudun mu Erkan abi?
Az kaldı, atıyorum şimdi.
Ya.
Kırıp ne yapacağım? Bir Allah aşkına bir kırsan.
<laughs>
<chuckles>
He, sıçtık.
Ne?
Eşki kapar.
As.
Evde C4 var mıydı hiç?
Hangi evde?
Bizim evde yok. Yok.
Ana main base'te.
Bilmiyorum.
Ha bilmiyorum. Geleyim abi ben de.
Bir şey diyeceğim.
Yok gelmek bir şey yok mu?
Gezeyim ya, sıkıldım.
Yok ki burayı savun diyecektim de.
Bir gelsene. Emre abi nerede? Ha, nereye gidiyorsun sen?
C4 bakmam lazım.
C4'e bakacağım.
Abi reis kafamıza geldi. Bir
Eve
Doğru.
kırayım şunu dur.
yaklaşmayın.
Dur dur kırayım.
Kırma kırma.
Tamam.
Lan vurdum bir kere bütün herkes toplanacak, çık dışarı.
Kaç roket abi? Zırh kapısı.
4. Etrafa bakın abi, eve bakmayın.
Abi patlayıcı mermi bulma.
Berat çık. Berat çık.
%39.
Çık. Hop ne buldum lan?
Dur.
Aha.
Şaka yapıyorsun.
Dur garajları vuracağım.
Yani.
Çekil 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 çekil.
İki garaj ortasına vur.
Bilmiyorum.
Çekil abi. Etrafa bakın, eve bakmayın.
330 yerine ben bak.
Bilmiyorum abi.
Bir saniye abi. Okey.
Ya boltun var mıydı senin?
Var.
Abi alsana ona bakayım.
Al.
Drop düşüyor bak sol tarafta.
Ya boş.
250'de.
Evet. Ne çıktı?
Trap olabilir, dikkat edin.
Workbench'i buldum. Armor zırhlar vesaire var burada. Bunları bassanıza çekmeyin.
Okey.
Dur abi göstereyim mi?
Ha gel göstereceksin.
Oradan sadece armor zırhlar alın. Diğer şeyleri hiç almayın. Uğraşma. Çık dışarı sonra.
Aynen.
Çık dışarı devam edeceğim.
Çıkmadım bir saniye.
Çekil.
Bir
Çık abi.
5 4.
saniye.
Kim bu?
Çekilin.
Atlıyoruz.
Yani adama vurdum. Şeyde uyuyor. Tam bu garajın altında uyuyor. Aynen burada uyuyor. Şu chestleri kırsanıza. Jack Mac vurun şunlara. Üçüne de.
Vuracağız dur.
Kilitle kim oynuyor?
Ben oynuyorum.
Ha, okey.
Chestler kilitli.
Boş galiba ya.
Boş değil ya, bak buraya düştü.
Baksana lootlar abi.
Dur.
Thompson'ları aldım.
Bu adam. Nerede loot kanka? Hah.
Bak önünde bak. Şeyin üstünde. Diğerlerini kırsanız abi.
Okey gördüm.
Chestleri kır seri.
Şey bu
Bir dakika kırma, ben garaj doğru kıracağım zaten. Çekil çekil, ben kıracağım hepsini. Çık çık çık.
yani abi zaten.
Bak kaldı mı içeride kimse?
Yok.
Adam geliyor. İki kişi 200'de.
Vur.
3 kişi.
Tam bolt var elinizde, sıkın.
Sıkın abi.
Var mı odun abi?
Şu bir dakika. Oy. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oo, of abi baruta bak.
Bir saniye, bir saniye çekiyorum hep. Evi koruyun, ben direkt evi kapatmayacağım.
Bence abi evi kapat.
Başka loot yok zaten bu evde. Bu kadar bu evin lootu.
Koruyun abi.
Launcher roketleri de al.
Bak bir kişi içeri girsin. İçeri girsin.
Girdim.
Geliyorum.
Burada bak metaller var. Bunların hepsini çekmemiz lazım.
Aynen yetiş.
Tamam geliyorum.
Al abi sen şundan, neredesin Java?
Geldim.
Al şu roketleri de al Emre abi.
Bir dakika alıyorum ben, bekle.
4 roket var.
Dur, yer açıyorum.
Adamlar aşağıdan
Gel, hiç dert değil.
geliyor.
Ben bakıyorum.
Bunları da hallettim. Bunları çekin abi. Siz kalanları. Nerede adamlar?
Biraz geri
200'deydi 3 kişi, şu an yoklar.
Tamam. Şöyle söyleyeyim. Üzerimde 10k GP, 9, 12 roket var ekstra.
Ben de dur abi dur, roketleri atayım mı sana? Yerin var mı?
Bin üstünde olsa gel.
Dolu değil. 4 tane roket için mi geleyim abi? Neyse.
Üstümde yerim yok.
Kim gelecek?
Şef içeri gir, loot çek. Bak yerde metal dolu şey var.
Şu Devo. Devo.
Efendim.
Dur abi.
Abi çekebilirim.
Hemen seri çekeyim, uçalım o
Şuradakileri al Devo.
Bak şu, sol alta in.
zaman.
Bak şurada metalleri tut. Burası burası.
Tekno.
Burası. Bu.
Okey.
Bu.
Çektim.
Haşa bas gel. Atla.
Tamam ben fullüm.
Kopter atla.
Uç abi.
Biraz 556 alsan iyi olur ya.
Silahını bırak, outpost yakın geçeceğim. Bize sıkmasınlar diye.
Tamam. Adamlar görünmüyor beyler.
Tekno.
Uy.
Abi üstünde ne var?
10, 12k GP, 3, 6, 9, 10 roketim var.
Evet.
3 stack patlayıcı mermim, 300 HP'm oraya.
Üf.
Emre abi gelsin, biz o zaman gidelim.
Abi şu fırınların oraya ataydın beni keşke hemen.
Ne fırını ya? Şu chest'lere boşal yürü. Ne atmasın?
Öyle mi? Aa, 10K zaten alıyor direkt fırını. Yakmak için değil, üstün boşalsın diye. Attım.
Ha. Bu ev miydi lan? Ulan evi paramparça etmişiz ya.
Evet, evet. Gelin abi. Ben kaçıyorum.
Zaten biz doldurunca büyük ihtimalle bitecek zaten bütün loot.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kas sözü var. Hafiften abi Thompson falan kaldı. Onları da alın da. Küçük eve koyarız.
Buralar çöp abi.
Biz bakacağız.
Burada aldım.
Small generator var, onu alayım. Solar paneli alayım.
Emre abi.
Efendim.
Bunları alıp biz geri dönüyoruz değil mi yere?
Evet, geri dönüyoruz.
Okey.
Leather Edge buldum free.
Şunları alalım. Revolar.
Ulan şu yan tarafta kırsam mı diye bir düşündüm de.
Bir şey değil mi abi? Buranın aynen devamı var biliyor musun? Burası da var.
Tamam, onu tekrardan bir boşalsın ayarlarız.
Aynen. Gel abi üstümüzü boşaltalım. Geri gelelim buraya.
Tamam bitti, benim alacak bir şey yok bu evde.
Benim de alacağım bir şey yok. Şunu da alayım.
Aynen.
Tezgah 3'ü alalım mı abi? Lazım olur.
Alabiliyorsan al.
Evet evet onu.
Bekle abi. Çekiş lazım.
Aa, boş yer yok.
Ben sandık basıyorum.
Uç abi.
Bir dakika. Bizimkilerin yanına gideceğim, oradan da loot çekeceğim bir yandan.
Uçur abi. 23 tane metal madeni <laughs> bir yer kaplıyor şu an. Yüksek mi uçsak abi biraz?
Ben halledeceğim. Sen şey yap. Şu an hızlı gitmeye çalışıyorum. Yakındayız. Öndekini vur önce.
Abi üstünüz olursa şey yapmayın ya. Direkt eve gidin.
2 hit.
İki değil oğlum, öldür adamı, öldür.
Öldüreceğim abi seni.
Hadi.
Öldü.
Soldaki, soldaki, soldaki.
Allah, bolt yedin abi sen.
Evet biliyorum.
Uç abi sen, bolt yedin, düşeriz.
Uçamıyorum şu an, uçamıyorum.
Basabiliyor musun sana şırınga diyeceğim de basamıyorum.
Sen basamazsın.
Nereden yiyoruz abi tahmini?
Karşı adadan yiyoruz.
Okey. Birini öldürdük. Bunları seri bırakalım.
Öldürdün de. Bırakmak değil, 5 canım kaldı.
Oo. Abi. Yaparsın ya, neyse.
Yaparım da soldan o boltu yememem lazım şimdi.
Hadi abi az daha dayan, zaten geldik. Uf.
Deniyor hala. Düştü. Eğer oldu da düşersem X'e basılı tut. Bas sürekli. X spamle. O adamı gördün mü sen? Full set sırtında roket launcher vardı.
Onu gördüm abi. Keşke ilk önce ona sıkaydık. Sen öndekine sık dedin ya, ben ona sıktım direkt.
Yok hayır, öndekinde vardı zaten.
Öyle mi?
Aha.
Öldürdüğümüzde.
Evet.
Tamam.
Onun için zaten arkadaşı geldi. Sıktı.
Onlarda bir şey vardı o zaman. Ben fırınları doldurdum abi.
Bende hiç şırınga kalmadı.
Bende de sıfır. 2 Thompson var. Aa, keşke mermiyle uğraşmayaydım. Şunları da boşaltıyorum abi şuraya.
Şimdi,
Evin içinden çıkalım.
abi bunun arka tarafı da var ya. Çünkü buradan garaj kapısı giriyor.
Çıktınız mı?
Evet evet.
Kimse kaldı mı içeride?
Yok.
Kalmadı. O zaman hiçbir şey yap.
Ne yapıyor? Patlayıcın var mı abi? Kaç canı kaldı?
Hayır.
Gümledi.
Furnace çık. Arkadaki furnace çekebilirsiniz. Bu evde başka bir şey yok.
Aynen. Bunları da alalım.
Sahildeki eve geçiyorum. Loot çekeyim oradan üstüme.
Ben de geleyim eve taşıyalım.
Gel gel.
Bir tur beni, aynen bir tur beni eve götürür.
Gel Emin.
Ben de üstündekilerini götüreyim. Bu ev
Siz buraya tekneyle mi geldiniz? Neyle geldiniz siz buraya?
kil çekelim.
Yürüyerek.
Ben kil çek.
Ben kayakla biraz
Tam dert hallederiz de.
Bu ev tamam mı Emre abi?
Bitti o ev.
Çıkın abi biraz. Kapıya.
Vur bakalım Bilal. Çıkın abi.
Ben öbür evin
Tamam ben.
Çıkın abi.